Türkiye günlerce aynı sorunun yanıtını aradı. Ormanlarımızı kim yakıyor? O alçaklardan biri bugün yakalandı. Antalya Manavgat'ta çevresinde 5 yıldızlı otellerin bulunduğu Sorgun Ormanı'nda 3 yeri ateşe verip 4. yeri de yakmaya çalışan kundakçı hem de suçüstü yakalandı.
İşte bu şerefsiz yakıyor. İşte bu.
Tutuşturup gidiyordun yani.
Abi evimi yaktılar ya.
Ormanı yaktı, suçüstü yakalandı. Evimi yaktılar yalanıyla kurtulmaya çalıştı.
Abi evimi yaktılar. İstersen gel bakalım. Her şeyimi kaybettim.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde çevresinde 5 yıldızlı otellerin bulunduğu Sorgun Ormanı'nda 3 yeri ateşe verip 4. yeri de yakmaya çalıştığı sırada orman görevlileri ve jandarma tarafından yakalanan kundakçı gözaltına alındı. Manavgat'ın Titreyen Göl Turizm Merkezi'nde 350 hektarlık Sorgun Ormanı'nda saat 9 sıralarında yükselen dumanların görülmesiyle bölgeye ekipler sevk edildi. Yangın söndürme helikopterinin yanı sıra Manavgat Orman İşletme Müdürlüğü ve Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi tarafından alevlere müdahale edildi. Yanan bölgeye ekipler müdahale ederken art arda iki yangın daha çıktı. Orman görevlileri ve jandarma ekipleri 4. noktada yangın çıkarmaya çalışan zanlıyı suçüstü yakaladı. Gözaltına alınan kundakçı jandarma aracına götürülürken çevredekiler de tepki gösterdi. Oysa sürekli aynı yalanı söyledi.
Abi evimi yaktılar.
Yangın bölgesinde ekiplerle birlikte çalışan bölge halkı, yangın çıkarmaya çalışan şüphelinin devamlı aynı noktalarda üzerindeki tişörtü çıkarıp elindeki içkiyle dolaştığını öne sürdü.
Tutuşturup gidiyordun yani. Sen tek misin, başka kimse var mı yanında? Tek başına yaktın.
Çevre sakinlerinin linç girişiminde bulunduğu kundakçı jandarma karakoluna götürüldü. İfadesinin ardından da adliyeye sevk edilecek.
İşte bu şerefsiz yakıyor. İşte bu.